Türkiye Büyük Millet Meclisimizin engelli bireylerimizin sorunları için kurulan bu komisyonumuz ile bir bölge toplantısında ben de Trabzon Büyükşehir Belediyesi olarak özel gereksinimli kardeşlerimiz için yürüttüğümüz çalışmaları kısa başlıklar halinde paylaşacağım. Sayın Bakanım söyledi. Asıl sözü buradaki kıymetli hazırına vermek lazım. Çok güzel bir tespitim var, paylaşmak istiyorum. Bir şehir en zayıfını kucakladığı kadar güçlüdür. Çünkü hep beraber bir arada yaşıyorsak, özellikle yirmi birinci yüzyıl şehirlerimizde dirençli şehirler de oluşturmayı sadece depreme, olağanüstü afetlere karşı tabii ki mukavemet teşkil edecek şekilde icraatlar yapacağız. Bununla görevliyiz. Ama önce insanımızı kucaklayacağız. İnsanımızın toplumsal yaşamını ne kadar güçlendirirsek o kadar bu dirençli şehir kavramına da katkı sağlamış olacağız. Ve bu minvalde yine ifade etmek istiyorum ki engelli kardeşlerimiz bu şehrin veya herhangi bir şehrimizin yükü değil, bereketidir, eksiği değil, özelidir. Bir defa bu işte en önemli Sayın Bakanım bakış açısıdır. Nasıl baktığımıza bağlıdır. Bu tespiti yapmak istiyorum. Bütün siyasi mülazaların üstünde yapmak istiyorum. Her fırsatta da yapıyorum. Maalesef yirmi sene öncesinde ülkemizde Cenab-ı Allah'ın yaratılıştan veya sonradan engelli olan yurttaşlarımıza, kardeşlerimize, yavrularımıza biz özürlü şeklinde tariflendiriyorduk. Ve bu yavruları, aileleri özellikle annelerdir. Burada babalar değildir. yirmi dört saat kavramıyla beraber annelerdir. O anneler topluma çıkarmaktan hicap duyuyordu. Evvela zihniyet dönüşümüne ihtiyaç vardı ve bu dönüşümü Cumhurbaşkanımız siz Cenab-ı Allah'ın engelli olarak yarattığı kula özür atfedemezsiniz. Bu yaratılış iradesine aykırıdır deyimiyle, söylemiyle bir zihniyet dönüşümüyle beraber özürlü kavramını literatürden kaldırdı. Ve ondan sonra e, Cumhurbaşkanımızın riyasetinde de gerek hükümetimiz, bakanlıklarımız, gerek Büyük Millet Meclisimiz, bugün burada teşrif eden komisyonumuz, gerek biz illerde valilerimiz, belediye başkanlıkları olarak e, bu konuda adım atmaya, gayret etmeye çalışıyoruz. Bununla da mükellefiz. Tabii Trabzon'u herkesin huzurla, özgürce yaşayabileceği engelsiz şehir haline getirmek için bizler de var gücümüzle çalışıyoruz. Her zaman şunu savunduk, bugün de bu aynı hassasiyeti taşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin sahibi, devletimizin sahibi millettir ve seksen beş milyonun tamamıdır. İnancı, mezhebi, meşrebi, fiziksel durum ayırmaksızın milletimizin tüm fertleri devletimizin nazarında aynı derecede hem hizmete hem hürmete layıktır.
Türkiye Cumhuriyeti'nde hangi sebepler olursa olsun kimsenin dışlanamaz olduğunu, ikinci sınıf vatandaş olarak görülemez olduğunu, sosyal, siyasal ve iktisadi noktada kesinlikle geri bakılamaz olduğu tespitlerini yapmamız lazım. Bu manada da en öne çıkan başlığımız engelli vatandaşlarımız oluyor. Biz engelli vatandaşlarımızla güçlüyüz ve yirmi birinci yüzyılı Türkiye yüzyılı yapmak hedefine giden yolda da engellilerimizle kol kolayız, omuz omuzayız. Engelli vatandaşlarımıza yönelik adaletsizliklerin ortadan kaldırılması da zaten devletimizin asli görevidir. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde engelli kardeşlerimizin hiçbir zorlukla karşılaşmadan hayatın her alanında güçlü bir şekilde var olabileceği bir Türkiye'ye ulaşmak en büyük hedefimiz ve arzumuzdur. Ve yine biraz önce ifade ettim, Türkiye yüzyılının barışın, huzurun, kardeşliğin yüzyılı olmasıdır. Bu sebeple ülke genelinde özellikle dezavantajlı bireylerimize yönelik çalışmalarda da çok önemli mesafeler kat edilmiştir. Trabzon'umuzda da tabii ülke genelinde olduğu gibi önemli çalışmaları bugüne kadar ortaya koymaya çalıştık. Yine de gayret ediyoruz. Bir taraftan özel bireylerimiz, kardeşlerimiz üretiyorlar. Bir taraftan eğitimler alıyorlar. Sporda, sanatta kendilerini siyasette gösterebiliyorlar. Tabii ki bunlar her şeyden önce aile desteğiyle başlıyor. Çünkü her konuşmamızda ifade ediyoruz. Bir evde engelli bir bireyimiz varsa tüm aile tabiri caizse ona tabi oluyor. Bu minvalde geçtiğimiz yaz mevsiminde özel bireylerimizin özellikle engelsiz plaj uygulamasını şehrimizde Sayın Bakanım, değerli meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz e, uygulamaya aldık. Yine Engelsiz Yaşam Akademimiz ve Gazipaşa Özel Bireyler Okulumuza da aynı şekilde Büyükşehir Belediyesi olarak yetmiş dokuz çocuğumuz oradan istifade ediyorlar. Bunları görünce belediyemizin veya belediyeciliğin sadece rutin altyapı, yaşam standardını kolaylaştıracak işlerden öte sosyal hayata da bu tarz özel hizmetlerle dokunmasının ne kadar daha önemli olduğunu e, tespitini de yapıyoruz. Bu minvalde yine bugün komisyonumuzla şu anda Ortahisar Belediye'miz uhdesinde e, yürütülmekte olan En Mutlu Köy projemizi şehrimize kazandırdık. Ondan dolayı da çok mutluyuz. Tabii ki eksikliklerimiz var, Yaşam Akademimiz var. Ee, özel bireylerimize sağladığımız destekler var, özel taksilerimiz var, otobüslerimizde engelli erişimine uygun otobüs sayı, sayımızı yüz kırk üçten yüz elli sekize çıkardık. Birçok adımları attık ama önemli bir, bir iki eksiğimiz var. Onları da paylaşıp adımlarımızla bilgi arz edip konuşmamı tamamlamak istiyorum Sayın Bakanım. O da şu, e, özel bireylerimizin hem sosyal hayata intibakları, hem eğitimleri, hem istihdamları, hem çalışmaları, bunlar tamam ama bir de kalıcı Konaklama ihtiyaçları var. Burada da e, çok önemli bir adım attık çok şükür ve sözümüz de vardı. Özellikle e, iki dönem boyunca beraber olduğumuz derneklerimizle de istişaremizde Engelsiz Yaşam ve Otizm Merkezimizin artık şehrimize kazandırılmasının çok çok önemli bir konu olduğu tespitinden inşallah sağ olun hareketle biraz önce bakanımızla, heyetimizle beraber bulunduğumuz Geçit Mahallemizde Sayın Bakanım yirmi dört bin metrekarelik alanın imar çalışmasını tamamladık. on sekiz dönümünün belediyemize devrini aldık ve on yedi Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde sağ olsun Sayın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızla beraber Bakan Hanım, Mayrun Hanım'ın oluruyla imzamızı attık, protokolümüzü yaptık.
Çok iyi, çok önemli. Çok iyi. Her zaman kedisi doğuşunu hemen teslim ediyor. Kendisi geri insanlar geri Çok önemli.
İnşallah iki bin yirmi altıda bu çalışmamızı atacağız.
Afyon'da gelişimde Çok iyi.
E, temelini atıp çalışmamıza başlatacağız.
Bunu işte artıracağız, bu komisyonu artıracağız zaten. Yani
Bunu aynı şekilde hem ilimizin doğusunda ve batısında da yapmak istiyoruz.
biz genel genel bakanlık yapmamız lazım. Genel.
Ancak bu arada daha güzel de bir gelişme oldu. Sizlere de arz ettim. Katılımcılarımızı da paylaşıp tamamlayayım. O da şehir hastanemizin şehrimizde yapılmasından sonra Ahi Evren ismiyle faaliyet gösteren hastanemizi Sağlık Bakanımızın oluru, buradaki değerli kardeşlerimizin, dernek başkanlarımızın önerilerini dikkate aldık, değerlendirdik ve e, olur geldi. Onu da buradan ifade edeyim. Sayın Bakanıma ben buradan çok teşekkür ediyorum. İnşallah Sayın Bakanım orada yüz altmış yatak kapasiteli alanımızı, e, bütün engellilerimizi, bu tabii teknik bir konu, e, bakanlıklarımızla beraber işleyiş disiplini de e, tartışarak oluşturacağımız buradaki derneklerimizle de beraber kalıcı bir yaşam merkezini inşallah şehrimize kazandıracağız. Engelsiz taksi hizmetimizle, hasta refakatçi konuk evimizle, e, tamir bakımımızla beraber ve ben özellikle de hayırsever vatandaşlarım da Sayın Bakanım şu ana kadar üç bine yakın özel bireylerimiz için araç teçhizat desteğinde de bulundular. Onlarla da güzel işbirliği yapıyoruz. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, çok kıymetli zamanlarınızı almayayım. Buradaki hazırında konuşacaklar. Ee, ben on birinci yıldır belediye başkanıyım. Samimi bir tespitimi, değerlendirmemi söyleyeyim, tamamlayayım. Ee, on bir yıl boyunca güzel Trabzon'umuza bütün belediye başkanları gibi bir şeyler yapmaya çalıştık. Yapandan Allah razı olsun. Çivi çakan herkesten Allah razı olsun. Ancak en hayırlı işin özellikle Allah'ın takdiriyle beraber engelli vatandaşlarımıza, bu yavrularımıza yaptığım hizmet olduğunu ve beni de en çok mutlu eden bu hizmet olduğunu Değerlendirmesini yapıyorum. Ne yaparsak azdır, ne kadar daha fazla yaparsak yakışıyor. Onun için gayret edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Bugün bu programı şehrimizde düzenledikleri için kıymetli bakanıma, onun nezdinde saygıdeğer milletvekillerime çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Toplantımız hayırlı olsun, uğurlu olsun. Güzel sonuçlara vesile olsun inşallah.
Başkanım uygulama örneklerinden bahsedince engelsiz taksi konusu dikkatimi çekti. Çünkü komisyonda da konuştuk. Ulaşım çok kıymetli bir şey. Ve ulaşımda toplu ulaşım metrosuyla, treniyle, şehirler arası seyahatiyle ve taksisiyle, özellikle ticari taksilerde e, maalesef bu önemli bir gündem bizim için. E, ve duyduğum kadarıyla aslında bugün fırsat olursa onu da görmek isteriz. Trabzon bu konuda adım atmış. O yüzden tebrik ediyorum. E, varsa bugün söz alacak illerimizde ticari taksiye yönelik bir uygulama, onu da özellikle duymak istediğimizde ifade etmek istiyorum. Çünkü engelli bir vatandaşın istediği an taksi tutup e, sandalyesini, aracını o taksiye koyup seyahat edebilmesi çok kıymetli ve gördüğümüz kadarıyla bununla ilgili yaşanan sıkıntılar var. Komisyon olarak bu sıkıntıların da takipçisi olacağız inşallah çözme noktasında. Böylesine güzel örnekler nasıl artırılabilir onu da inşallah e, en güçlü şekilde yanında olacağız.